Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sosuyla enfes bir tavuk tarifi paylaşıyorum. Öncelikle tavuklarıma bıçakla bir çizik atmak istiyorum arkadaşlar. Sosunu içerisine daha güzel çekebilmesi için. Şöyle ben tavuk etlerimi yıkadım, temizledim. Derilerini almıyoruz. Şu şekilde. Tavuklarımı arkadaşlar bıçakla çizik attım. Yarım su bardağı yoğurt, baharat, tuz ve sarımsakları rendeliyorum şöyle. Sosunu tamamen tavuklarla birleştiriyoruz arkadaşlar. Vaktiniz varsa üç dört saat e, bu şekilde üzerine kapatarak buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Benim vaktim yok. E, bir saat kadar dinlendirebileceğim. Tamam. Sosunu tavukların her tarafına dolaştırdım arkadaşlar şu şekilde. Ve üzerine streç film kapatarak arkadaşlar bir saat buzdolabına dinlendiriyorum. Tavuk etini arkadaşlar bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Vaktim olmadığı için. Vaktiniz varsa siz üç dört saat dinlendirin. E, sosun daha güzel çekmiş olur. Borcamımın zeminine yağ kağıt serdim. Şöyle tavuk etini borcama yerleştiriyorum. İstediğiniz tavuk etiyle arkadaşlar bu e, pişirme işlemi yapabilirsiniz.
Ve bir tane yağlı kağıdı ıslattım. Suyunu hafif avucumun içine sıktım. Ee, ve şöyle kapatıyorum üzerini. Hem zamandan tasarruf arkadaşlar, hem kolay pişmesini sağlamış oluyoruz. Yarım saat bu şekilde fırında pişiriyorum. Yarım saat sonra arkadaşlar yağlı kağıdı alıyorum tavukların üzerinden ve üzerleri kızarana kadar fırında tutuyorum. Ve tavuk etlerimiz fırına gitmek için hazır.